W yüz kırk ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biz fırın içerisinde arabayı aldık.
yüz kırkı mı çekiyoruz?
Çekelim mi?
Çekelim tabii ya, yeter.
Yayınlayalım mı?
Aynen öyle.
Biz arabayı size göstereceğiz ama bu araba şimdi saat kaç? altı küsür oldu. Yarın kapanmadı da araba ya. Kapatacaksınız onu. Biz öbür gün boyarız bu arabayı büyük ihtimal.
Öyle mi?
Ama benim vaktim yok. Belki İstanbul dışında olurum vesaire bir şey olur. Açılışı biz çekelim. Hazır Seçkin e, kamerayı eline vermişken.
Tamam. Biz boyayalım.
<laughs> Gülüyor bak pis pis arkadan. Ben belki senin boyayana kadar ki sürecine yetişirim. E, bu bölümde izleyeceğiniz bu arabanın boya aşamalarını lütfen evde denemeyin çünkü <laughs> evde sağlığa tehlikeli olabilir. Abi ben gidiyorum.
Gidiyor mu? İyi tamam.
Ustacım kolay gelsin.
Sağ olasın. Ne diyoruz? Diyor değil mi?
Diyor.
Diyor. Ne diyor? Beni boya. Öyle diyor değil mi?
Doğrudur.
Beni boya diyor. Biz ne yapacağız? Onu boyayacağız. Korkma. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyoruz buna? Temel boya atıyoruz. Astar boyası var. Kontrollerini yapacağız, boyayacağız. Değil mi?
Aynen.
İnşallah.
Mavi mi olacak?
Arabanın kendi rengi.
Kendi orijinal rengi.
Başkanım bu ne?
Hangisi?
Sığdırabildin mi fırına?
Sığdı ya.
Cansın. Kadrajı anam! Kadraja sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Sığmıyor abi, zoom da kapalı.
Bunun parçalarını ne renk yapacağız? Aynı renk.
Tabii.
Komple aynı renk değil mi bu araba?
Ya.
Öyle tahmin ettim de. Bak tam şuraya düştü.
Tahmininde doğrusun.
Tam şuraya ter düştü.
Nereye? Alnının teri buraya mı denk geldi?
Aynen aynen.
Alın teri var bu arabada o zaman ha? Vay be, sığdıramıyorum abi.
Görebiliyorsun değil mi?
Nasıl?
Bak.
Ya başkan bende de oluyor aynısı oturduğum yerde ya. Kilo kilodan sebep anasını satayım.
Ama oturdu.
Kilodan sebep. <laughs>
<laughs> Oturduğun yerde.
Sen beni bir gelip strese soksana orada iki dakika.
Ee,
Bak ne oluyorum ben. <laughs>
ee, bak.
Abi bu araba çok büyük be.
Küçültelim mi? Ne yapalım? Keselim mi?
Sen şimdi nereden vuracaksın? Ben nerede durayım?
Tavandan vuracağım.
Tavandan vuracağım. Vur bakalım.
Tavandan vuracağım aşağı.
Ben de şaşırıyorum neresinden başlayayım diye.
Aa, tenekelere gelmişsin. Ha?
Ya mecbur.
Gene teneke, gene teneke. Başkan hayırdır?
Evet. Hadi.
Sen at, sen at. Ben çekiyorum. Bakayım güzel atıyor musun? Hacı abi, bu son katmerlik mi?
Ustacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim ustacığım.
Toplamaya başlamışız arabayı. Yardım ediyorsunuz galiba.
Evet ustacığım. Evet ustacığım. Aracı acil vereceğiz inşallah. Cumartesi günü. Uğur Usta'yla beraber giriştik. Bu sabah geldi boyadan. Toplama başladık arkadaşlar, stoplarımızı taktık. Ben arkadan başladım, Uğur Usta önden başlıyor. İnşallah yavaş yavaş dizeceğiz. Çıkaracağız. Uğur Bey.
Ben arabanın asıl sahibiyle o zaman ilgileniyorum.
İbrahim Usta park sensörleri acayip kaynamış ya.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İbocuğum. Sensörler felaket kaynamış ya. Çıkarız. Usta başı.
Hadi ustacığım çay.
Çay gelmiş, çaydan sonra.
Çay geldi. Kameraya çay geldi olur.
Bekle ben kablolara geçeceğim.
Sen Mercedes'ci misin birader?
Bak hacı, tamponda topraklama var. Hiç gördün mü hiç bu arabada?
Ne diyorsun ya?
Bak, topraklama vermişler.
Haydi. Nötr mü?
Nötr. Yavaş abi bekle.
Bekliyor. Sistem otomatik olarak beklemeye almış.
Geçir abi, oraya da geçir.
Ömer sen yakında kaportacı falan olursun herhalde.
E, tabii ya.
Çekimci. O arabanın üstlerinde E D S kameraları var ya. Bir tane buna takacağım. <laughs> Bırakabilirsin Sami Bey. Teşekkür ederiz.
Siz ikinizi aynı karede görmek.
Göreceksiniz.
Oo, Uğur Ustacığım vantilatör hizmeti de varmış.
Şu kabloları
Bir şey soracağım.
Sensörü alacağım altta, sen yanaştır.
Bir şey soracağım. Akülü vantilatör mü?
Evet. Geçti mi hocam? Ön kulak geçti mi? Nerede lan ayak? Heh, burada tamam.
Hadi tut onu.
Üç saate gençler.
Ah, başladı.
Oo, yeni kameraman, hayırlı olsun. Tek başına takabilecek miyiz? Recep Başkan. Taktık mı?
Kanki bu yeni nesil arabalarda yıldız, sağ sol ayna olmuyor. İşte efendime söyleyeyim şeyler de olmayacak artık. Peki niye?
Bunlar kameralı sistem mi?
Abi hissi kablel vukuyla artık.
Bu Rolls Royce'un böyle amblemini çalmaya çalışınca içeri giriyor. Öyle bir şey mi yaptınız buna?
Yok, şöyle yaptık abi. Bu arabayı kullanıyorsan zaten bir kere hayatta şanslı insanlardan bir tanesidir. Bir tanesi sensindir. Herkes yüz kırk kasa kullanmaz, tercih etmez ya da edemez. Şimdi biz bu arabayı toparlıyoruz. Ee, Cuma videosu diye yakamıza yapışıyorsun. Hazırda da bir <laughs> video vardı. Dedim ki lazım değil, en azından yıldızı gelmesin. E, aynaları olmasın. Arabanın içi de kirli olabilir, sıkıntı yok. Çünkü biz dışını çekiyoruz. İçine zaten bir şey yapmadık. Boyası nasıl olmuş Seçkin?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Güzel.
Sahibiyle konuşayım, satsın sana.
Ha? Biz bunun benzinini karşılayamayız mı? L P G yok değil mi bunda?
Ben, ben, abi aslan besleyen yemine katlar ya. Evet benzin. Ya bu uzun yolda bir şey yakmıyor bu arada bu arada. Abi nasıl renk? Renk şahane ya. Baksana. Bir de şununla şunun uyumu nasıl abi, güzel, bakar mısın? Şimdi bu arabada bir karışıklıklar var. Bu mesela çamurluktaki delikler ee, S olmadan önceki S ya da S'lerde, yani bir önceki fazla olan, yani yüz kırk kasanın ilk serisindeki şeyler. Ee, niye öyle yapmışlar bilmiyoruz. Biz de onun üstüne öyle devam ettik. Harici olarak bir şey daha vardı ama ne vardı hatırlamıyorum. Neyse ne. Şimdi biz bu arabayı boyadık.
Ulan mavi araba alasım geldi ha. Mavi araba mı alayım ben? Mavi kabrio var. Yeşil bir gitti. Başkanım yeşil biri sattım ya.
Hayırlı olsun hacı abi.
Ha.
Devir daim.
Devir daim model değil ya. Adam Mercedes sevdalısı. Hakkını da veriyor mevzunun.
Ha o zaman vereceksin abi.
Geldi. Düzgün de bir adam. Emin olduk güzel kullanacağından. Beğendin mi?
Gayet güzel hacı abi.
Satayım. Tut elimi. Tut elimi. Neyle takas ediyoruz?
Benim motorla takas edelim.
Hangisiyle?
Süper Tenere.
Kaç para ediyor lan o?
Ha? Bilmiyorum ki. <laughs>
<laughs> Abi sunroofumuzda sıkıntımız var. Sunroofumuzun sıkıntısını halledeceğiz. Serkan Bey! Bir saniyenizi alabilir miyiz kardeşim? Kardeşim. İçini göstermiyorum, içi leş. Çünkü niye? Boyadan çıktı araba. Abi bak tank kapısı mı kapatıyorum ben mübarek ya. Allah ekber. Abi bir de arkadan baksana şuna. Şimdi arkası beyaz stop, önü e, turuncu sinyal, çamurlukları birinci seri biraz karışık. E, çok akraba evliliği gibi oldu ama arkasını ayrı seviyoruz, önünü ayrı seviyoruz, yanında da apayrı seviyoruz kardeşim. Ya bu normal şartlarda bu arabada olmaması. G P S anteni bu, anladın mı? Bu yani ya bir şeyler yapmışlar arabaya zamanında.
Hmm.
Ön arka camı değiştirdik ama. Bakayım Olimpia, Sigla Olimpia. Evet abi, kaputu yıldızın ne zaman geliyor?
Yarın kaput yazımız geliyor. S üç yüz yirmi yazımız geliyor. Sileceklerimiz geliyor. Ee, akabinde bu akşam sunroofumuza işlem yapacağız.
Tamam.
Ee, arkadaşımızı bekliyoruz. Ee,
Peki sunroof'a işlem yaparken biz çekemeyeceğiz. Zaten olmayacağız burada.
ben burada olurum yüksek ihtimal.
Ya daha çekme kanki, bu final yayınlıyoruz artık.
Tamam. Çamurluk sinyalleri de bir rivayet <laughs> iki bin üç iki bin dört Ducato ile aynıymış diyorlar. Benzerlik varmış.
Ya ben de bakarsam Mesut Yar'a benziyorum şimdi. Kalkıp onun programını sunabilir miyim kardeşim? Ertuğrul bu arabayla nişan yapacaktı. Şey, düğün arabası diye hazırlıyorduk bunu da. Ee, biz boyayınca hızlı bir şekilde daha bakın pasta izleri falan üstünde arabanın ha. Yani sırf yayınlayabilmek için çekiyoruz. Ha, sonrasında Instagram sayfamızı takip edin. Oradan bitmiş halini böyle bir kısa video yapar mıyız? Bir dakikaya sığan. Peki ben onu böyle dikine çeksem kanki, sen onu böyle oradan hoplayıp zıplayan şekilde edit eder misin?
Süper olur. Şekilli şükürlü yaparız.
Vallahi böyle yakından yapayım, çekeyim mi telefonu?
Tabii.
Öyle çekiyorlar ya.
Tabii. Şekil bizim işimiz.
Hani böyle yukarıda tutuyorsun, jdank diye vuruyorsun.
Hmm.
Gördüm birkaç arkadaş yapıyordu onu.
Böyle döndürmeli döndürmeli.
Döndürmeli.
Gibi.
Saçma saçma işte dümdüz çekeceğim.
Evet. Bir yüz kırk kasanın daha sonuna geldik. Bir rivayete göre bir de ee, başka bir S kasa daha gelecek bir rivayete göre. Bir tane zaten efsane temiz S üç yüz yirmimiz var. Almanya'dan Turgay abinin arabası. Turgay Has. Ee, Almanya'nın bilindik Mercedes mekanikçilerindendir. Selamlar olsun ona. Onun arabası daha ciddi operasyon. Daha ee, ya içi falan S altı yüz lan arabanın, öyle bir araba yani.
Ciddi misin?
Şöyle bir bilgi verdi Turgay abi.
Ne dedi?
Ee, bu aracın, e, bahsettiği aracın, geçen günlerde geldi, siz yetişemediniz.
Gel burada anlat, insanlar görsün seni canım benim.
Bahsettiği aracın koltuk döşemeleri farklıymış.
Tamam işte S altı yüz diyor.
Sadece dört yüz tane üretilmiş.
Ya işte bir şeylik var o arabada, bir farklılık var, bir farkındalık var. Ee, ama mesela S üç yüz yirminin doksan yedi doksan sekiz o G-Tronic olan şanzımanlarının böyle deli divane gidebileceğini, bu arabayı da kullandım. Şimdi öteki arabayı da kullandım, baktım. O dedim efsane gidiyor yani. Bununla hiç alakası yok. Bu kuyruktan beş ileri. O G-Tronic şanzıman. Ee, Konya'dan İbrahim abim geldi dün. Bir kahvaltıya giderken ben kullandım arabasını. Dedim bir Allah rızası için S kasa kullanayım. Ondan sonra cuma araba yani eşek kadar araba değil mi kardeşim? Bu üç yüz, üç bin iki yüz motor S L'de var. S L üç yüz yirmiler üç bin iki yüz. W yüz yirmi dörtte var. Ondan sonra şeyde var. W iki yüz onda var. W iki yüz on birde de var galiba. Ama onunki V oluyor iki bin birden sonra. Bu düz alt. Ee, İbrahim abinin arabası uçuyor anasını satayım. Uuu dedim ya bu araba nasıl böyle gidiyor? E, Erci abi de vardı arabada hatta. Dedik ki lan nasıl gidiyor bu araba? Sonra sağ olsun İbrahim abi bana bir tane eskası almış.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Haberimiz yok.
Allah razı olsun. Ya sever beni işte. Bak adam dost, araba alıyor bana. Para bile sormadı adam bana. Araba almış lan.
Abi ne güzel işte be.
Sana yakışır dedi, kilolu adamsın dedi, yüz kırk kasa, ötekiler de komik duruyorsun dedi. <laughs> Şaka bir yana aldı sağ olsun. İbrahim abi ellerinden öperiz. Sana da selam olsun.
Ama da ne zamandır niyetimiz vardı zaten.
Niyetimiz var. Ben her şeye niyetim var yavrum. Porsche dokuz yüz on bir de istiyorum. İşte Evo da istiyorum tekrar hayatımda bir tane. Ee, M beş E otuz dokuz istiyorum. Çok istiyorum ama öyle bir dünya yok. Hele ki bu şartlarda artık hiç yok. Olur da Amerika'ya dükkan açarsak oradan bakacağız bir şeylere. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, sosyal medyada, WhatsApp gruplarında, durum paylaşımlarında vesaire. Yani olabildiğince bizi yayarsanız biz şöyle seviniyoruz. Evet, doğru bir şey yaptık deyip duygusal haz alıyoruz. Maddi bir şey var mı? Videolar izlendikçe çok çok üç yüz lira, beş yüz lira daha fazla para gelecektir. Biz zaten orada değiliz. Yaptığımız editleme masrafı, Seçkin burada söylemesi ayıp. Ondan çok çok daha fazla ya da işte harcadığımız zaman, harcadığımız emek çok çok daha, yani para için değil bizim operasyon. Tamamen aa bak ne güzel araba yapmışsın deyip de ya da yolda beni görüp de böyle bir el sallıyorlar falan ya. Öyle hoşuma gidiyor ki. Sevilmek hoşuma gidiyor.
Seven var, sevmeyen var. O zaman ee, bu sefer daha mı bir içten öpsem, ne yapsam?
Böyle içten içten sarılarak.
Şöyle, şöyle.